Buyurun.
Ya değerli basın mensupları, gerçek anlamda şu anda Kozluk'ta Kozluk çalışanları perişan ve şu anda gerçek anlamda da sefilleri oynuyor. Özellikle Ramazan'a girdiğimiz bu ay içerisinde halen maaş alma noktasında gene yönetim gene maaşlarımızı vermiyor. Şu anda biz 4-5 gün önce Sayın Maliye Bakanı'yla geldiği Batman'da özellikle biz kendilerini gittik ziyaret ettik. 59 aydan beri perişan olan bu arkadaşlarımız, emekçilerimiz en azından bu seçime girdiğimiz bu süreçte bir katkı sunulmasını beklerdik. Ama maalesef gene 16 trilyondan gelen 9 trilyon, bu 9 trilyonu biz başkandan rica ettik. Bu Ramazan'ın hayrı için ve ailelerimizin mutluluğu için lütfen en azından bunların %80'i, %90'ı emekçilerimize verin. Ama maalesef bize ayrıtılan hisse 3 milyar. Yani gene 6 trilyon 500'ü başka yere aktarıldı. Bize aktarılan 3 milyar civarındadır. O yüzden şu anda demokratik tepkimizi gösteriyoruz. Ve başta Sayın Cumhurbaşkanı ve bütün Batman'ın milletvekilini, il yönetimini gerçek anlamda Kozluk çalışanlarına, Kozluk emekçi, belediye emekçilerine sahiplenmelerini bekliyoruz. Artık yeter diyoruz ve dayanacak güçlerimiz kalmadı. Şu anda hayat pahalılığının ve enflasyonun, özellikle açlık sınırının 17 milyon olduğu bir ülkede ve yoksulluğun 53 milyon olduğu bir ülkede halen maaşların %20'si, %30'u verilmesi gerçek anlamda bu arkadaşları sefalete ve açlığa sürüklemedir. Bu anlamda onun için biz buradayız. Başka bir amacımız yok. Burada sadece bütün şeyleri durdurulmuş durumda. İtfaiye ve içme suyu faaliyettedir. İlginize çok çok teşekkür ediyorum.